Bonibon salatamız çok güzel oldu değil mi Poyraz?
Evet.
Bence de çok güzel oldu. Rengarenk oldu bonibon salatamız. Aa, benim duyduğum sesi sen de duyuyor musun Poyraz?
Evet.
İçeriden bir gürültü geldi. Çabuk gidelim bir bakalım. Aa, neler oluyor içeride acaba? Çok ses geldi. Aa, eyvah! Koca ayıyla Tospik düşmüşler. Bisikletten düşmüş bunlar. Ne oldu size koca ayı, Tospik, ne oldu? Bisikletten düştük. Oo, her yerim çok acıyor. Tospik sen nasılsın? Of, yaralanmışsınız ya. Ne oldu size böyle? Nasıl düştünüz? Of ya. Ne oldu size böyle? Nasıl düşebildiniz bisikletten? Bizi Joker ittirdi. Bisikletten düştük. Koca ayıyla birlikte bisiklete binmiştik, geziyorduk. Joker bizi ittirdi. Devrildi bisiklet, biz de düştük. Her yerim çok acıyor Poyraz. Of ya, ne yapacağız Poyraz biz bunlara? Ne yapalım anneciğim? Hemen ambulansı aramamız gerek. Bak bakalım bir hemen bir ambulansı ara sen, ambulans gelsin. Koca ayı sen nasılsın?
Ambulans geliyor.
Of ya, koca ayı da çok yaralanmış. Burnu kanıyor. Of ya, burası da kanıyor koca ayının.
Ambulans geldi.
Geldi mi ambulans? Tamam. Tospik'in de kaşı acımış. Sırtı acımış. Hadi bunları anneciğim hemen hastaneye götürelim. Hemen pansuman yaptıralım bunları, olur mu?
Olur.
Tamam, hadi götür bakalım sen hemen hastaneye teker teker. Koca ayıyla Tospik'i. Önce koca ayıyı götür istersen. Sonra gel Tospik'i al, Tospik'i götür, tamam mı?
Tamam.
Tamam, hadi bakalım hemen taşı. Of Joker ya, sen ne kadar kötüsün böyle. Niye kötülük yaptın bu çocuklara? Niye ittirdin düşürdün bisikletten? Bak her yerleri yaralanmış. Bir de hala duruyorsun bakıyorsun orada öyle. Of Poyraz, hadi anneciğim gel beraber taşıyalım bunları hastaneye.
Tamam.
Evet tut anneciğim. Koca ayı iyisin değil mi? Bir şeyin yok. Ha? İyisin değil mi? Of, hemen gidelim hastaneye. Ay çok da büyüksün, arabaya da sığmadın koca ayı sen. Oo, hemen seni böyle hastaneye götürdük. Evet hemen böyle yatıralım. Hemen şimdi Tospik'i de alıyoruz ve getiriyoruz senin yanına. Hemen şimdi ikinize de pansuman yaptıracağız. Değil mi? Hadi anneciğim. Hadi götürelim birlikte. Hadi anneciğim sür arabamızı. Hemen Tospik'i de yetiştirelim hastaneye. Hadi bakalım. Evet hastaneye geldik. Tut bakalım Tospik'in bacaklarından sen de. Onu da hemen çıkartalım, yatıralım. Oh evet tamam anneciğim, arabamızı da alabilirsin sen. Tamam.
İyi misiniz biraz daha? Şimdi hemen doktor gelecek, sizleri iyileştirecek, tamam mı? Ha, şöyle birazcık rahat yat sen koca ayı. Of ya, neyse ki çok fazla bir şeyiniz yok. Sadece sıyrılmış. Birazcık kanamış ama olsun. Ah evet, doktor da geldi. Evet çocuklar, neyiniz var söyleyin bakalım. Benim kaşım acıyor, sırtım acıyor bir de. Senin peki? Oo, benim de burnum acıyor, yanaklarım acıyor, göğsüm acıyor. Tamam, ben şimdi hemen sizi iyileştireceğim. Önce bir bakalım. Oh, Poyraz, bana yardım edebilir misin?
Evet.
Evet, birazcık şu yaralarını silebilir misin? Tospik'le koca ayının.
Evet, silerim.
Birazcık böyle pansuman yapalım. Oo, çok kötü olmuşlar ya. Al bakalım, sen birazcık pansuman yap onlara. Evet, sırtını da sil Tospik'in. Evet, aynısını koca ayı için de yapacağız, tamam mı? Oy dur, birazcık geçmedi. Heh, şöyle yapalım. Al bakalım, koca ayıyı da silelim. Pansuman yapalım. Heh. Tut bakalım, tamam, beraber yapalım hadi. Oy baksana ya. Burnu çok kanamış koca ayının. Evet, şimdi ben ikinizi de hemen iyileştireceğim. Tekrardan evinize dönüp oyuncaklarınızla oynayabileceksiniz. Hadi bakalım. Hı, bunu böyle koyalım. Evet Poyraz, sen bir koca ayının kalbini dinle istersen. Nasıl? Nasıl? İyi mi?
Evet. Şu gözlüğü takacağım.
Tamam. Tamam. Hadi gözlüğü de tak sen. Ateşini ölçelim koca ayının. Bu arada Tospi'ye iğne yapmamız lazım. Hemen ona bir iğne yapalım. Burasıydı değil mi acıyan yerin Tospik? Evet ama ben iğne olmak istemiyorum. Hiç merak etme, acımayacak. Psst. Oo, gerçekten de hiç acımadı. Teşekkür ederim. Evet, bir de buraya iğne yapalım. Burası da yaralanmıştı. Psst. Oh, çok teşekkür ederim. Hiç acımadı.
Ben dişlerini fırçalayacağım.
Şimdi tamam. Hadi dişlerini fırçala bakalım. Tospik mi dişlerini fırçalayacaksın?
Evet.
Tamam. Evet bakalım. Hmm, koca ayının ateşi yokmuş. Gayet normal. O zaman şimdi koca ayının da yara alan yerlerine birer iğne yapalım. Bak Tospik'inki hiç acımadı koca ayı. Sen de sakın korkma, tamam mı? Peki tamam.
Ben şey yapacağım.
Ne yapacaksın anneciğim?
İlaç.
İlaç mı vereceksin?
Evet.
Tamam. Hadi bakalım sen de ilaçlarını hazırla. Bir de buradan yaralanmıştı kocayı. Buradan da iğnesini yaptık. Evet. İçiriyor musun ilaçlarını?
Evet.
Tamam. Tospi'ye de içir. Kocayı içti.
İçirdim onu.
Aa, Tospik de içti mi?
Evet.
Tamam. Evet. Şimdi doktor tekrardan gelecek. Muayenesine devam edecek. Bakalım. Sana verdiği görevleri yaptın mı sen doktorun?
Evet.
Tamam. Oo, geldim işte. Nasıl Poyraz? İlaçlarını içirdin mi?
Evet.
Tamam. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi çocuklar? Daha iyi misiniz? Evet, ben daha iyiyim. Evet, ben de daha iyiyim. Aa, bak ne güzel ağrıları geçmiş. Bir de bakalım bir şöyle bir de kontrol edelim tekrardan son kez. Nasıl? Hissediyor musun kocayı? İyi misin? Evet. Evet, bir de Tospik'e bakalım. Sen hissediyor musun Tospik? Evet, ben de hissediyorum.
Sosisli sandviç yapacağım.
<laughs> Oo, tamam. Poyraz da çocuklara sosisli sandviç yapacakmış. Karınlarını da doyurunca daha çok enerjik olacaklar değil mi Poyraz?
Evet.
Evet. Evet çocuklar. Bakalım. Oo, Tospik iyileşti. Bakalım kocayıya. Kocayı da iyileşti. İyisiniz değil mi çocuklar? Evet, çok iyiyiz. Tamam, o zaman kaldığımız yerden biz oyunumuza devam edebiliriz. Hadi o zaman evimize gideriz. Gidelim. Doktora çok teşekkür ediyoruz bizi iyileştirdiği için. Poyraz'a da çok teşekkür ediyoruz yardım ettiği için. Hadi o zaman şimdi hep birlikte evimize gidelim, oyun oynamaya devam edelim.